Bayram tatili yollarda büyük bir hareketliliği de beraberinde getiriyor. Ramazan bayramı ve okulların ara tatilinin birleşmesiyle milyonlarca kişi şehirler arası yola çıkmaya hazırlanıyor. Hal böyle olunca otobüs firmalarında ise biletler neredeyse tükendi. Tüm Otobüsçüler Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Yıldırım'a göre bayram boyunca her gün sekiz bin beş yüz otobüs sefer yapacak. dokuz günlük tatil süresince toplam üç buçuk milyon kişi otobüsle seyahat edecek. Yollar bayram süresince oldukça kalabalık olacak. Peki sürücüler ve yolcular için en önemli uyarılar ne? Yetkililer sürücülerin uykusuz ve yorgun şekilde yola çıkmamaları gerektiğini söylüyor. Yolcularınsa seyahat boyunca emniyet kemeri takmaları yasal bir zorunluluk. Otobüs bilet fiyatlarına ise herhangi bir zam yapılmadı. Biletler Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın belirlediği taban fiyat üzerinden satışa sunuluyor.